Tarif Sokağı'ndan fellah köftesi tarifi. 2 su bardağı köftelik bulgura 2 su bardağı sıcak su ekleyip karıştırıyoruz. Bulgurun şişmesi için karıştırma kabının üzerini streçleyip 15 dakika bekliyoruz. Fellah köftesi için ince kısırlık bulgur kullanmanızı öneririm. İnce bulgurla yaptığınız köfteleriniz dağılmayacaktır. 15 dakika sonra bulguru karıştırıp bir yumurtayı, 1 yemek kaşığı biber salçasını, 1 çay kaşığı karabiberi, 1 çay kaşığı kimyonu ve 1,5 tatlı kaşığı tuzu ekleyip karıştırmaya başlıyoruz. İsterseniz köftenin içine salça eklemeyebilirsiniz. Biraz karıştırdıktan sonra tüm malzemelerin birbirine iyice karışması için yoğurmaya başlıyoruz. Fellah köftesinin önemli bir püf noktası da yoğurmuş olmanızdır. Daha sonra 1 su bardağı unu da azar azar yoğura yoğura ekliyoruz. Un ve yumurta köfteyi tutacak, dağılmasını engelleyecektir. Yoğurma işlemini en az 10 dakika yapmanızı öneririm. Harcımızdan fındık boyutundan biraz daha büyük toplar yapıp serçe parmağımızla çukurlar oluşturuyoruz. 3 yemek kaşığı un koyduğumuz yuvarlak tepsiye köftelerimizi alıyoruz. Tepsiyi hareket ettirerek unun tüm köfteleri kaplamasını sağlıyoruz. Bu sayede köftelerimiz daha sık olacaktır. Una bulanan köfteleri 10 dakika dinlendiriyoruz. 10 dakika sonra kaynar suya köfteleri atıp haşlanması için bırakıyoruz. Fellah köftemizin sosu için 1 çay bardağı zeytinyağını tavaya alıp kızdırıyoruz. Kızan zeytinyağına rendelenmiş 5 domatesi de ekleyip domates kaynayana kadar karıştırarak pişiriyoruz. Köftelerimizi de suyun yüzeyine çıkınca kevgirle süzüp alıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Domates kaynadıktan sonra 1 tatlı kaşığı karabiberi, 1 tatlı kaşığı tuzu ve kıyılmış 4 diş sarımsağı da ekleyip sosu pişirmeye devam ediyoruz. Son olarak 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biberi de ekleyip 3-4 dakika kadar son kez sosu pişiriyoruz. Köfteleri sosta pişirirseniz sıkma köfte yapmış olursunuz. Fellah köftesi ise ılıyan köftelerin üzerine sosun ve kıyılmış maydanozun eklenmesiyle olur. Fellah köftemiz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutmayın.